Çocuklarımı en iyi şekilde büyütmeye devam ediyorum. Tabii ki bir değişime girdim. Bir değişime girdik.
Evet, bir ayrılık.
Bir ayrılık oldu. Yani evet, adı ayrılık ama ben hep şuna inanıyorum. Evet, evlenmek çok güzel ama ayrılığı da evlenmek kadar güzel başarabilmek de işte bundan sonraki yolumuz olacak sevgili eski eşimle ve çocuklarımla. Şu an her şey çok yolunda gidiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Çocuklar zaten onlar çok mutlular. Babamız da sağ olsun her türlü hep yanımızda. Hiçbir sıkıntımız yok.
Ne güzel.
Çok şükür.
Çocuklar için zaten sık sık bir araya
İyi, harika. Hayırlısı olsun.
Evet.
geliyorsunuzdur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben şunu söylemek istiyorum. Zaten bu işte ayrılık sürecinde de tabii ki ben böyle bir mesleğe sahip olduğum için bir açıklama yapmak zorunda kaldım ve durumunda kaldım. Zorunda da değil, yapmak zorundayım da yani. Orada da zaten gerekeni söylemiş oldum. Şimdi de her şey çok yolunda.
Ne güzel.
Çok.
Her tarafta çok mutlu, iki tarafta çok mutlu.
Harika. Hayırlısı olsun.